Merhabalar sevgili izleyiciler. Merve ile Şifa Yolculuğuna hoş geldiniz. Evet, bugünkü tatlı konuklarım kızım Güneş, oğlum Barış. Birlikte Şifa Köyümüzün muhteşem sebzeleriyle pazı, maydanoz söyleyeceğim, dereotu kullanarak harikulade ve yumurtalarımızla tabii ki gezen tavuklarımızın, organik beslenerek gezen tavuklarımızın şifalı yumurtalarıyla harikulade bir omlet yapacağız sizinle.
Anneciğim bu ne?
İçine susam koyacağız. Hindistan cevizi yağı kullanacağız. Siz isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ve biraz da tahin koyacağız. Başlayalım mı? Hadi. Evet, başlıyoruz. Buradan aldım. Ve pazılardan başlıyorum kesmeye. Sen de koy bakalım pazıları. Onun içine atabilirsin ben kestikçe. Aynen. Burada bir ekip işi var.
Koydum.
Harika bir ekibiz biz. Evet, çok teşekkür ederim Güneşciğim. Barış'cığım sen de oraya aktar. Harikasın. Güneş sen de birazdan suyu koyarsın. Çünkü biz önce sebzeleri besin değerlerini arttırmak için suda haşlayacağız. Bunları daha sonra saplarını çorbalarımda kullanacağım. Tamam, sen de at içine. Tamam, abine ver atsın. Hah. Böyle güzel güzel kesiyorum. Ellerinize dikkat edin. Evet.
Asıl sen dikkat et.
Evet, ben de dikkat etmeliyim. Çok teşekkürler. Evet, bunları koymuyoruz Güneşciğim. Bunlar çorbaların içi için. Maydanozlarımızı da keselim. Maydanozlar, bir dakika dikkat edin çocuklar. Maydanozlarımızın da saplarını şöyle kenara ayırıyorum. Bir dakika keseceğim bir Güneşciğim. Bir keseyim onları. Hepsini koymayalım. Ağza gelmesin. Şöyle minnak minnak kesiyorum. Yavaş yavaş.
Eline dikkat etmen lazım.
Evet, çok teşekkür ederim. Seni de bir dakika bekliyorsun, bekliyorsun. Ben önce kesiyorum, ondan sonra alıyorsunuz.
Kaşık aldı.
Heyecanlanmayın. Peki ben bekleyeyim. Kesin, atın. Evet, amanın. <laughs> Evet, seni biraz daha şöyle yanıma doğru alayım.
Kesiyor, makas geldi.
Dikkat, makas gelirken eller çekiliyor. Tamam, bence bu kadar yeterli.
Evet.
Şimdi bunları da şöyle koyalım. Şimdi burada kalanlar da ziyan olmasın çocuklar. Bunların içine koyacağız. Tamam mı? Şöyle yapacağım ben. Siz içine atarsınız.
Şimdi
Birazdan yumurtayı daha yapmıyoruz.
tamam.
Önce ne yapıyoruz? Bunları suda birazcık haşlayacağız. Tamam mı? Şimdi Ah. Evet, bıçağı şuraya doğru çekiyorum.
Haşla bir açıyoruz.
Şimdi
Nerede? Anne haşla bir açalım.
su buradaymış. Alıyoruz suyu.
Alabilir miyim?
Alabilirsin. Ben sana şöyle uzatayım. Bunun içine dök bakalım suyu.
Anneciğim ben de dökeceğim.
Tamam, birazını sen dök, birazını sen dök. Şimdi dök bakalım suyu. Tamam. Bakalım yeterince su var mı içinde?
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Oh anne ben ama pişireceğim.
Tamam. Şimdi yalnız ocaktan biraz geri duruyoruz. Şöyle açıyoruz ocağımızı.
Çıt çıt.
Barış'cığım geri duruyorsun. Heh. Ocağa yaklaşmıyoruz. Tamam mı? Şöyle. Heh.
Al.
Şimdi güzel güzel ver bakalım.
Anneciğim.
Ellemiyoruz tenceremizi, tavamızı.
Ben de bölerken.
Aferin Güneş. Biraz daha kır. Heh, çok güzel oldu. Oraya bırakabilirsin. Bunu da kıralım. Ah. Aç bakalım bunu da. Evet. Çek bakalım. Sen şimdi bak kontrol et. Gözünü ayırma tavadan. Yanma. Aferin. Şimdi bunu da kır bakalım.
Ben yaparken siz koyacağım.
Şöyle açtım. Bunu ben koydum. Hadi sen de kır bakalım. Evet. Evet. Böyle açıyoruz. Dök bakalım. Kabuğunu çıkart Güneş'cim. Biraz bakalım Barış'cığım buraya. Şöyle bak, bu suyunu çekene kadar.
Ha tamam. Anladım nasıl koy.
Şöyle şöyle yapacağız, tamam mı?
Anladım.
Heh. Aferin, hepsini döktün mü? Bunu da koy bakalım Güneş'cim.
Dökemiyorum.
Bir daha yap. Yapabilirsin, dene. Tamam, şimdi çek. İşte bu. Tamam, harikasın. Benim bir çatala ihtiyacım var. Lütfen bekleyin. Çatal alacağım şuradan.
Peçete.
Peçete de alabiliriz. Peçetemiz.
Asıl bana su sıçradı, bir şey olmadı.
Bir şey olmadı ama dikkat ediyorsun değil mi? Şimdi bunu karıştır bakalım Güneş. Dökmeden karıştırabilir misin? Aferin. Bakalım buraya.
Yumurta kokuyor.
Oo, çok güzel suyunu çekiyor Barış'cığım, görüyor musun? Sebzeler çok mutlu mutlu haşlanıyorlar burada.
Şimdi benim sıram.
Şimdi sıra sana gelecek. Bunun içine sen Hindistan cevizi yağı ekleyeceksin. Hindistan cevizi yağı çok faydalı bir yağdır. Tadı çok lezzetli oluyor bence.
Aa buz gibi, buz gibi görünüyor.
Ve evet, buz gibi gözüküyor burada. Ama çok lezzet veriyor. Kokusu da çok güzel. Bakar mısın onca sebze ne kadar küçüldü şu anda. Oh, çok güzel, güzel sebzeler. Ve ne yapıyoruz? Sevgimizi katıyoruz değil mi? Aferin Güneş'cim, biraz daha çırpalım şöyle. Çok güzel karıştırıyorsun. Dikkatli dikkatli karıştır, dökülmesin, tamam mı? Çok güzel kırdın yumurtaları. Şimdi bekle, bu oldu Güneş'cim. Bırakabilirsin. Tamam mı? Aferin.
Çok güzel. Şimdi birazcık bakıyorum. Çok güzel karıştırıyorum. Bu gördüğünüz gibi kocaman sebzeler minicik oldular. Suyunu hem çekerek hem bırakarak burada güzelce haşlanıyorlar. Ve biz birazdan iyice yumuşasınlar. Hindistan cevizi yağımızı ekleyeceğiz değil mi Barış'cığım?
Evet.
Oy, dikkat et. Mis gibi kokuyor. Değil mi? Dikkat ediyoruz, dikkat ediyoruz. Tamam.
Çok güzel yumurta kokuyor.
Yumurta şimdi dökeceğiz. Yumurtaları harika bir omlet yapacağız. Ha, iyice haşlansın. Yumuşuyorlar. Çok güzel gözüktü baksanıza. Evet. Söyle bakalım, pazı yiyince ne oluyor Barış?
Güçlen.
Evet. Zihnimize, bedenimize şifa değil mi? Güç veriyor aynı zamanda. Başka içinde hangi vitaminler var? Hangi vitaminler var?
Anne, anne baksana neden sapları var?
Evet, Hindistan cevizi yağını koyabilirsin.
Neden sapları?
Dikkatli dikkatli koy. Tamam.
Çok iyi kokuyor. Aa, bir tane benim doğum günümdeki şeker.
Harika. Dur şöyle ben yapayım. Tamam.
Çok çok güzel kokuyor.
Ve sevgimizi katıyoruz aynı zamanda. Koy bakalım. Evet, harikasın. Tamam. Şimdi bunu biraz daha karıştırıyorum şöyle içine. Tamam, gel. Böyle alayım mı? Oh. Tamam, artık böyle çocuklarla biraz yemek yaparken etraf pislenebilir. Önemli değil. Temizleriz. Tamam. Oo, bak çok güzel koktu. Aldınız mı kokuyu? Dikkat et, dikkat et. Çok fazla yüzünü getirmeden.
Aldık. Ama
Şimdi sıra nerede? Şimdi sıra yumurtada.
yumurta bir de.
Hadi gelin hep birlikte dökelim yumurtayı. Tup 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 tup. İşte geldi yumurtalar, hoş geldiler. Hey lay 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 lay. Hoş geldin yumurta.
Ben de bir karıştırabilir miyim? Değişiklik olur.
Ben de karıştıracağım. Ben de.
Şey karıştırıyor.
Ben de.
Dur.
İçine katayım dedim.
Ha, aynen. Tamam, dışarıya kaçırmadan yumurtalarımızı.
Alabilir miyim?
Katacağım.
Birazcık da güneşe veriyorsun bakalım abisi.
Şimdi karıştırayım. Çok az, tamam.
Heh, al bakalım verdi bak. Güneşciğim sen de karıştır biraz bakalım.
Tamam. Ben biraz ocağın altını yaktım. Tamam, okey. Şimdi bekleyeceğiz. Bu yumurta güzel güzel pişecek ve bunu biz omlet haline getireceğiz, tamam mı? Bunun üstüne bir kapak kapatsak güzel olur aslında. <laughs> Bakalım, kapatmasak da olur.
O zaman neden o pekmezlik bir şey koy?
Şimdi ondan da koyacağız. Şimdi biraz susam katacağım üstüne.
Ben katabilir miyim?
Tabii dikkat et.
Ben çok az severim çünkü susam.
Gel.
Evet.
Serpiştirerek koy, olur mu?
Tamam.
Ha.
Şimdi gel.
Tamam.
Şimdi.
Birazcık daha koy, çok az. Organik susam. Her şeyimiz organik. Biz yemeklerimizde tamamıyla organik ürünler kullanıyoruz.
Anne çok, çok az koyacağım.
Tamam, yeter. Yeter, yeter. Şimdi tahini koyacağız en sonunda. Hadi sen de koy. Dikkat ediyoruz ellerimize. Tamam, yeter bu kadar. Çok güzel gözüküyor. Ellere dikkat, ellere dikkat.
Ama
Şimdi biraz tuz ekleyelim. Biraz karabiber.
ben juice'tan kaç tane içeceğim söyleyeyim mi?
Al.
6 tane juice içeceğim.
Oo, tamam. Sen 6 tane juice içersin. Kollara dikkat.
Ben de koyacağım.
Tamam. Sen de biraz koy. Al bakalım.
Tuz mu?
Evet. Tamam, çok fazla koymayalım. Tamam. Okey. Her zaman kaya tuzu kullanıyoruz. Sofra tuzu değil. Sofra tuzu. Evet, birazcık kısalım.
Tamam. Karabiber koyabilir miyim?
Harika bir yumurta omlet geliyor.
Ben koyabilir miyim karabiber?
Tamam. Acı biber. Düt düt. Harika bir yumurta. İşte bakın, aile boyu yumurta diyoruz biz buna. Evet.
Bu da beş, bu da beş, bu da beş.
Ve birkaç demet pazı, maydanoz, dereotu ve sağlıklı susamla birleştirdik. Hindistan cevizi yağı da ekledik. Muhteşem bir yumurta oluyor. Ben bunu kalp şekline çevireyim mi?
Hı hı, isteriz.
İster misiniz? O zaman kalp şeklinde olsun yumurtamız. Bakın, şekil de verebiliriz böyle yumurtamıza. Uhu, sevgimizi katalım. Çocuklar, sevgi gönderin yumurtaya. Heh. Evet.
Aile, sevdiğim aile ve benim kutum ve benim öbür kutum ve kendim.
Aile sevgisi. Harikasın.
Ve öbür anne.
Yuvarlak ay.
Ve
Yuvarlak halde de mi olsun?
Öyle.
Bak kalp şeklinde oldu Güneş, görüyor musun? Herkese yetecek kadar var ve ne bir yumurtanın içindeki protein en kaliteli protein.
Ama keşke araba şeklinde olsaydı.
O yüzden
Bence ay dede şekli ve araba şekli olsun içinde. Ay dede şekli ve araba şekli.
Oo, tamam olur.
Et.
Hop, ben direkt aklıma kalpler geliyor Barış'cığım. Ben yemek yaparken çok sevgiyle yapıyorum. Hemen kalp şekli çizmek istiyorum. Çünkü sevgiyle beslemek kendimizi çok güzel bir şey değil mi? Bak kalp oldu. La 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 la. La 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 la.
Yukarı kaybolmuyor.
Çok güzel gözüküyor tatlı yumurta. Öpücük yollayalım. Sevgi, mutluluk. Başka ne koyalım içine?
Bu kadar. Ah, şunu unuttum.
<laughs> Tamam, tahin de koyacağız. Duygu olarak ne koyalım? Bu yumurta bize ne getirsin? Şimdi duygu, Güneş, duygu olarak bir dakika, bir dakika.
Bilmediğimiz, sevdiğimiz hediye de koydum ben.
Tamam, sürpriz hediyeler. İyi misin güzelim?
Sürpriz hediyeleri ben koydum.
Ve pişsin diye bekleyelim, olur mu çocuklar?
Anneciğim şimdi meyve suyu için hazırlak.
Evet, birazdan da meyve suyu yaparız. Aynen öyle. Önce yumurtamız pişsin. Biraz bekleyelim. Oho. La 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 la.
Ama kucağıma
Sevgi, sevgi, mumu. Oh. Oh.
öyle yapmak istiyorum hep.
Sevgi kucaklanması. Lay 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 lay.
Kucağıma.
Bekleyelim mi biraz? Oo, açın bakalım. Yuhu! Sevgi omleti hazır mısın yemeğe? Uf, çok güzel gözüküyor. Harika bir kahvaltı olacak.
Anne sen de
Ben de tuttum.
soyarak.
Voila!
Anneciğim vallahi.
Evet, ne kadar pişmesini istiyorsanız o kadar bekleyin. Bence birazcık daha pişebilir. Kısık ateşte pişirdiğimiz zaman her zaman daha lezzetli oluyor. O yüzden biraz sabır.
Ama sıcak olunca daha çok lezzetli oluyor ve soğuk olunca lezzetsiz oluyor.
Bekleyin.
Ay alabilir miyim?
Alamazsın. Evet, dur bakalım. Herkes yiyecek mi bu omletten? Şöyle bir bakalım.
Ben
Evet, bakalım. Oo, muhteşem sulu sulu bir omlet oldu.
de istiyorum bundan.
Sevgi omletimiz hazır çocuklarla birlikte yaptığımız.
Ama ben de istiyorum bundan.
Tamam, bunu sana takalım o zaman. Hadi bakalım. Gel bakalım. Allah. <laughs> Tamam, bence hazır bu. Ne dersiniz? Hazır mı?
Anne.
Ama yanarsın dedim. Dikkat et dedim. Dikkat et. Lafımızı dinle.
Ama ben
Güneş artık yatmaya gidecek herhalde. Bay bay yapar mısın kameralarına?
Bay bay Güneş. Size selamı var. Bay bay dedi.
Hadi bakalım benim aşkım. Evet. Harika gözüküyor.
Anişko, hadi şimdi tabak abiye koyalım.
Canım. <laughs> Barış, çok güzel bir omlet oldu değil mi bu? Muhteşem gözüküyor. Biraz daha pişireyim mi sence yoksa yeter mi?
Evet, çok azıcık daha. Tamam, şimdi koyabiliriz.
Şimdi koyabilir miyiz? Tamam, harika.
Ama tamamen kapatman lazım.
Evet, tamamen kapatıyorum ve omletim ta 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 tam hazır. Sevgi omleti. <laughs> Şimdi Barış'cığım, oraya aktarırken hepsini birden aktarabilir miyiz? Ondan emin değilim kalp şeklinde. O yüzden istersen şöyle bak böyle kesip koyayım. Sonra kalbe çevirelim orada gene, olur mu? Ne dersin?
Tamam.
Ya da böyle bölelim, herkese biraz serpiştirelim. Daha iyi değil mi burada bölüp?
Ama ben küçük istiyorum.
Herkese kalpten birer parça veriyoruz.
Anneciğim, ben çok küçüğünden istiyorum.
Ha?
Ben orta küçüğünden. En şura küçüğünden.
Tamam.
Yani ben şurasına.
Şöyle bak, pizza gibi kestim.
Bu benimki.
Duruyorum. Bu seninki. Al bakalım. Sana bir de çatal vereceğim şimdi.
Bir tane en çok şuralarından severim.
Ama elinle alma, olur mu? Çatalla yiyelim.
Ay.
Şurada çatallarımız vardı.
Derim en çok şurasından. Sağ taraf.
Tam onu al ye.
Ah.
Oo, sıcak ama dikkat et, üfleyerek yemen lazım. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Oh, afiyet olsun tatlım. Bu yumurta sana bütün güzellikleri verecek, okey? Sağlık, iyilik, mutluluk, sevgi, neşe. Çok şükür de bir de. Ha.
Çok şükür.
Oh, seni şöyle itiyorum. Şurada yemeğe devam edebilirsin, tamam mı? Düt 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 düt. Al bakalım, bu senin.
Anne, birazını da sen yer misin?
Evet, burada emeği geçen herkese... Yo, ben de alıyorum kendime.
Ama birazını da senin yemen lazım.
Emeği geçen herkese paylaştıracağım. Tamam, ben bundan yiyeyim. Olur mu? Şöyle buyurun.
Ama benimkinin birazını...
Afiyet olsun. Ben de şurayı yiyeyim Barış'cığım. Çok güzel gözüktü. Da bunu da vereyim.
Evet. Alalım. Hadi gel.
Ancak ben çok yeşil yerlerinden seviyorum.
Beraber yiyelim. Yeşil yerlerinden mi seviyorsun? Süper. Bakayım nasıl olmuş. Muhteşem. Yeşil yerlerinden sevmen çok güzel, çok iyi. Var, buradan çekeyim. İsterseniz içine biraz da tahin ekleyebilirsiniz. Ben çok seviyorum tahin koymayı yumurtaya. Sen de ister misin?
Yok.
Peki, ben şöyle biraz üstüne serpiştiriyorum. Hepsine koymadım çünkü gördüğünüz gibi isteyenler oluyor, istemeyenler de olabiliyor. Bakayım. Barış'cığım, bence güzel iş başardık.
Nam nam nam. Neden o zaman yönetici abiye vermedik?
Yönetici abi şu an bizi kameraya çektiği için vermedim. Birazdan o da yer, olur mu? Onunki burada. Sen de yiyor musun?
Evet, en çok yeşillerinden yerim.
Ellerinle. Ellerimizle yemek yediğimizde aslında kendimizi besleriz. Ara ara, ara sıra ellerle yemek yemek çok faydalıdır. Çünkü elimizdeki sevgi enerjisi, kendi dokularımız ağzımıza girer, kendi kendimizi besleriz.
Çünkü
Ellerimizle yemek. O yüzden ben bazen çocukların elleriyle yemelerine müsaade ediyorum. Hatta keyfini çıkarmalarını istiyorum.
ama en güzel taraf Yusuf abi.
Tamam. Evet sevgili dostlar, bugün Barış ve Güneş'le harika bir omlet yaptık. Evet, mutfağı bayağı dağıttık ama buna değdi. Ve çok sevdik mi omletimizi?
Anneciğim
Omletimizi sevdik mi?
şimdi Yusuf abi yapabilir miyiz?
Tamam, birazdan da Juice abiyi yapacağız. Barış ve Güneş <laughs> mutfakta olmayı çok seviyorlar. Ve birlikte sevgimizi ekleyerek, sevgimizi katarak harika bir omlet yaptık. Tarifi ve içine koyduğumuz ürünlerin miktarı için açıklamaları okuyabilirsiniz. Siz de yapın. Bakın nasıl olacak. Bizimle paylaşın. Afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.